Evet dev bir şahsiyet olarak Hazreti Ali 8 yaşında Allah Resulü'nün himayesi altına geçer. Orada sevgili peygamberimizin edebiyle ahlakıyla büyür. Bu şekilde bir eğitim ve terbiyeden geçer. Vahyin ilk daha yıllarına şahitlik yapmıştır. Ve tabii vahyin sonuna kadar Hazreti Peygamber'in bir numaralı destekçisi adeta onun oğlu mesabesinde olan bir zattan bahsediyoruz. Bununla beraber ilmi tarafını bir tarafa bırakacak olursak ki ilmin kapısı olarak bahsediyoruz kendisinden. Savaşlarda yapmış olduğu kahramanlıklar, mesela Bedir Savaşı'nda ilk üçlüde öne çıkması, yine Hendek Savaşı'nda hendeyi atlaması, orada bir çarpışmaya girmesi, canı pahasına, Hayber Kalesi'nde yapmış olduğu fedakarlıklar, kale kapısına yüklenmesi, kimsenin cesaret edemeyeceği bir zamanda. Yani böylesine ender bir şahsiyet olan Hazreti Ali ne yazık ki Allah Resulü'nün vefatıyla beraber Hak ettiği o ilgiyi göremiyor. Hakkı hakkıyken ki halifeliği alamaz. Birinci halife Ebu Bekir geçer. İki yıllık bir halifelik süreci var. Altı ay biat etmez. Adeta içine kapanmıştır o dönem. Ne yazık ki ilk üç halife döneminde hakkı olanı bir türlü alamaz. Ama buna rağmen gücü çıkabilecekken sırf ümmetin birliği, dirliği ve birlik beraberliği bozulmasın diye ses etmez. Bir nevi aslında içine kapanır. Zaten Allah Resulü vefat etmiştir. Onun da vermiş olduğu bir hüzün adeta kendisini bir öksüz gibi e, hisseder. E, Eli ayağa gitmiştir. E, yol arkadaşı gitmiştir. E, Allah Resulü'nün vefatıyla beraber gerçeklerine sarsılır. Kendi ailesine bakar. Hazreti Fatma ile ilgilenmeye çalışır. Ve oğullarıyla tabi vakit geçirir. Onlara bildiklerini aktarır. Bu arada Hazreti Ali'nin ayrıca bir Kur'an musafı olduğunu da bilelim. Yani ayrı bir e, tutmuş olduğu Kur'an musafı vardı. E, tabi Artık halife olunca dördüncü halifeliğe de gelince maalesef karşısında yine bir çakal vardır adı Muaviye. Bir türlü yakasını bırakmaz siyasi iktidar uğruna adeta Muaviye atalarının öcünü alarak Bedir'deki o hıncını alma namına Hazreti Ali ile uğraşır. Bir güç savaşıdır Muaviye'nin yapmış olduğu savaş. Zira Muaviye'nin kendisi Hazreti Ömer dönemine kadar müellefe pay alır. Yani müellefe Kulüp dediğimiz kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar. Hatta e, Ömer der ki, Allah Resulü döneminden beri biz bunları veriyoruz, bir türlü bunların kalplerinin İslam'a ısınacağı yok. Bunlar bizi suistimal ediyor deyip bu kurumu tamamıyla kapatır. Yine tabii kendisi e, Hz. Ali döneminde Şam valisi. E, Hz. Osman'ın katillerini bulma bahanesiyle Hz. Ali'ye karşı bir savaş başlatıyor. Çakal demedik ya boşuna. Oysa ki bu katillerin bulunmasının gibi bir durumu söz konusu değil. Çünkü binlerce insan zaten Hazreti Osman'ın evinin etrafını çevirir. Yani katil belli değil. Binlerce insan. Yanlış hatırlamıyorsam 4-5 bin civarında insan ayaklanırlar. Sırf Hazreti Osman'ın adil olmayan atamaları yüzünden insanlar birkaç defa isyan etmiştir. Hatta Hazreti Ali bu ilk isyanların bastırılmasına da kefil olmuştur. İnsanlar madem Ali bu duruma kefil o zaman biz de geri dönüyoruz diyerek birkaç isyanda öldürmemişlerdir Hazreti Osman'ı. Yani Hazreti Osman'ın öldürülmesini, şehit edilmesini de geciktiren kişi yine Hazreti Ali'dir burada bu dönemde. İbn-i e burada bakılabilir. Çok detaylıca bunları İbn-i anlatıyor. Tabi bununla beraber şehit edilir Hazreti Ali. Maalesef tabi kendi oğlu Hazreti Hüseyin de şehit edilir Kerbela'da. Acıklı bir olay. Her yıl bunu e, anlamaya çalışıyoruz, hissediyoruz. Dolayısıyla böylesi bir süreç. Şimdi burada şundan dolayı bahsediyoruz. Yani buradaki maksadımız şu olmuş bu olmuş diye değil. Bu zihniyet devam ediyor. Emevi zihniyeti, Ümey yollarının zihniyeti devam ediyor. Yani bir yandan Hazreti Ali gibi bir zihin yapısı, öbür taraftan hilafeti güç haline getiren, saltanat haline getiren, kendi e, şahsi menfaati için dini kullanan bir zihniyetten bahsediyoruz. Daha önce bahsetmiştim. Yani mesela Muaviye e, iktidar olunca Cuma hutbelerinde Hazreti Ali'ye ve ehl taraftarlarına taraftarları küfretme geleneği başlatıyor. İşte ikinci Ömer diye tabir edilen e, Ömer bin Abdülaziz bu geleneği son verir. O meşhur ayet olan اِنَّ اللّٰهِ يَأْمُرُ بِالْعَدِّ ve وَاِيْتَٰهِ اِذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِيِ يَعِذِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ Şüphesiz ki Allah iyiliği, adaleti ve akrabalara yardım etmeyi emreder. Sizi her türlü çirkinliği, kötü işleri ise yasaklar. O düşünüp tutalım diye bizler bizlere öğüt vermektedir diye çevirebileceğimiz ayeti e, cuma hutbelerine ikam eder. Bu da yetmez. Kaderi iman maddesi diye Kur'an'da hiç geçmeyen kadere imanı ön plana çıkartır. Neden? Çünkü yönetici Allah'tan, Allah'ın yeryüzündeki kılıcı anlamında kullanıyor. Yani siz bunu uluul emre e, itiraz edemezsiniz, itaat etmekle mükellefsiniz. Dolayısıyla kaderinize razı geleceksiniz diye kadere iman şeklinde bir anlayışı maalesef İslam tarihine sokuyor. Neden? Çünkü halkıya da inananları pasifize etmek için. Peki bunu mu yapar sadece? Hayır. Yine Hazreti Peygamber'in yakın arkadaşları Gözde sahabilerinden olan Ebu Zergifari'yi ki Hazreti Osman onu çöle sürmüştür. Reveze çölüne orada maalesef hayata gözlerini kapatır ee, Ebu Zer Hazreti de yakın arkadaşıdır. Zaten ilk Müslüman olduğu dönemlerde de bir ahbaplıkları var. Ee, muhtemelen Ebu Zer'i Hazreti Peygamber'le tanıştıran Hazreti Ali gider. Kabe'de dayak yemiştir. Onu yanına gider. E, yaralarını sarar falan. Hazreti Muhammed'e götürür ve ona tanıştırır. Ee, Tabi Ebu Zer Gıfari gibi dev şahsiyetler de aslında Muaviye'ye karşı çıkarlar ama güç ve iktidar arkadaşlar bu zihnin elindedir. Yani güce karşı iktidara karşı yapabileceğiniz şeyler burada sınırlı maalesef. Çünkü muaviye ya para verir satın almaya çalışır, para verip satın almıyorsa da kılıcıyla bir şekilde bu üstünlüğü ya da baskıyı kurmaya çalışır. Yani tabii buradaki amacımız dediğim gibi o onu yapmış, bu bunu yapmış değil. Yani tarihin dedikodusunu anlatmak buna sığınmak değil. Burada yapmaya çalıştığımız şey buradaki zihinleri anlatabilmek. Belki bunların her biri ayrı bir videonun konusu. Bilmiyorum böyle bir seri yapmak da gerekir mi ama bugün bizim İslam adına gördüğümüz hurafelerin, bidatların birçoğu oradaki Emeviler döneminden İslam'a bir şekilde sokulmuş bidatlar ve hurafeler. Hala biz bunları bugün ne yazık ki kusuyoruz. Bir de demezler mi ki vay efendim işte Muaviye ayetel kürsü yazmış Arkadaşlar ne ayetel kürsüsü ne yazıcılığı. Yani Muaviye'nin bu yazıcılıkla falan işi yok. Adam e, Hazreti Ömer dönemine kadar müellefi gruptan para alan bir şahsiyet. Yani adeta babasının dedelerinin Bedir'deki intikamını almaya çalışan bir şahsiyetten bahsediyoruz. Belki ayrı bir Muaviye videosu burada gelebilir. Ama bu iki zihin devam edecek. Amacımız burada bir saf tutmak. Yani bir saf belirlemek. Zira ahirette kişi sevdiğiyle haşrolunur. Dolayısıyla biz de Muaviye ile Ümeyye oğulları ile ya da Emevilerle haşrolunmaktansa Ehli Beyt ve Hazreti Ali ile beraber haşrolunmayı tercih ederiz. Evet, çok uzattığım videoyu hakkınızı helal edin. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Selametle kalın.